Merhaba arkadaşlar, reklam karakterli bir videodur. Burada kendim hakkında bilgi vermek istiyorum ki arkadaşlar ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yaptığım büyüler hangilerdir? Yahudi, Gürcü, Rus, Şaman, esasen de voodoo ile çalışıyorum. Yani voodoo ne demektir? Bebek demektir. Ama bunun içinde volt deyilen bebek var. Yani bu hangi büyüdür? Bir var ki bezden voodoo. Bezden dikiliyor, içine e, pamuk falan filan. Bir de var mumla bebek yapılıyor. Buna volt diyorlar. Ama mumla yapılan bebekler de volt sayılmıyor. Burma bebeklere volt diyorlar. Bunun özelliği var. Bunu burdukça burada sizin bilgileriniz bunun aklında kalıyor. Anladınız mı benim? Ee, yeşil e, esasen biraz e, geçsin. Böyle bir videolar da çekeceğim size. Mumların renkleri. Mesela büyücülük yapmak isteyen, tarotla meşgul olan insanlar için bu çok önemlidir ki her mumu kullanamaz. Mesela ben götürüp de yeşilden bağlama işleminde kullanamam. Çünkü yeşil para mumudur. Anladınız? Mesela benim kullandığım renk budur. Bu. İnsan renginde. Anladınız? Sarı değil. Et renginde. Evet. Siyah rengi temizlemede kullanıyorum. Korumada kullanıyorum. Anladınız? Her şeyin öz e, yani yolu var. Öylesine kendinize göre, kafanıza göre bir iş yapamazsınız. Geri getirme, bağlama, birini birinden ayırıp size bağlama. Esasen de cinsel, beyin ve kalp bağlaması yapıyorum. Ee, iki büyünün ikisi de voodoo'ylandır. Ayırma büyüsü de voodoo'ylandır, bağlama büyüsü de voodoo'ylandır. Ve yaptığım bütün büyülerde ilk önce iki tarafı da temizliyorum. Size sormadan büyü var mı yok mu? Sonra koruma koyuyorum, bağlama yapıyorum. Anladınız? Benim büyülerim hacı hocaların büyülerine benzemez. Benim büyülerimde olmama ihtimali sıfırdır. Mutlaka olur. Büyülerimi kadınlara, erkeklere görüntülü yapıyorum. Anladınız? Mutlaka. Mesela erkeklere video çekip gönderiyorum, kadınlara görüntülü yapıyorum. Ya da lazımsa görüntülü erkeklere de yapıyorum. Mecburum çünkü bunu görmek zorundalar. Gelelim tarota. Evet, ben yirmi yedi yıllık tarotçuyum. Tarot benim için oyuncak olduğu için arkadaşlar esasen büyü yaparım. Tarota nadiren ve ücretlerim de yüksektir. Bir zahmet ona göre gelin. Yani elliye yüze tarot bakmıyorum. Bunu bilesiniz. Çünkü işime güveniyorum. Benim açtığım tarotta yanlış olamaz. Hiçbir zaman hiç görmedim de. İnanmayan insanlar gelebilir, yanlış bir şey duyabilir. Çünkü inanmıyorlar. İnamsız tarotçuya gidersen hiçbir şey alamazsın, elde edemezsin. Büyüler de öylece. Eğer büyülere güveniniz yoktursa yaptırmayın. Mesela benim büyülerimde başladığımda her zaman söylüyorum. Bana değil, büyüme güveneceksin. Eğer bu güven varsa, içiniz rahatsa büyünüzü alın gidin. Rahat olun.
Öyle insanlar var ki bir saate tutuyor. Öyle insanlar var ki bir güne tutuyor. Öyle insanlar var yirmi gün bekliyor. beş gün bekliyor, on beş gün bekliyor, üç ay bekliyor, altı ay bekliyor. Hatta ben kadın tanıyorum sekiz ay bekleyip. Anladınız mı? Niye? Mesela nasıl ki biz doğduğumuzda insan adı altında doğuyoruz. Evet, hayata gözümüzü insanız. İnsan adı altında alıyoruz. Ama hepimiz farklı şekildeyiz. Değil mi? Büyü de böyle. Ben e, bilenler biliyor, bilmeyenlere de söyleyeyim ki kendim psikologum. İki diplomalı üniversite öğretmeniyim. İkinci diplomum ana okul kreş öğretmeniydi. Böyle de birinci psikologiyamı bitirmişim. Arkadaşlar ona göre de büyüler hakkında çok büyük bilgim var. Psikologiyanı bilmeyenler büyü yapamaz. Ve burada ben bunu niye söylüyorum? İnsanın inamı yoktursa ne yaparsan yap, tövbe estağfurullah, Allah bile insan onun gözüne soksa o ona inanmaz. İnam yoksa hiçbir şey olmaz. Allah'a bile kurban olduğuma dua ettiğinizde inamsız yaparsınız, o da dua tutmaz. Anladınız mı beni? İşte benim büyülerim bu şekilde çalışıyor. Yani evrenle. Evrenle nasıl çalışıyor onu da biraz bilgi vereyim. Yani siz ne kadar güvensizsinizse, hayda büyü yaptırdım acaba oldu mu? Herhalde olmayacak ya, üstünden yirmi beş gün. Bunlar negatif enerjidir. Ama kim ki gelip bana diyor ki abla ben sana çok güveniyorum. Ne yapıyorsun yap, ben beklerim. Zaten bu kadar zamanda bekliyorum. Bu kadar da beklerim. Onu diyenler de çok hızlı şekilde tuttuğunu görmüşüm. Çünkü içten bir rahattılar. Ben bunu büyü yaptıran insanlara anlatamıyorum. Ya kusura bakmayın da cahil insanlar anlamıyor. Akıllı adam anında anlıyor ki ben zaten önceden dedim ki bu büyüde olmama ihtimali yok. Ne demek arkadaşım? Eninde sonunda olacak. E bunun olmasına da sen yardımcı olmalısın. Pozitif düşün ki evrene gitsin, evren sana geri pozitif şeyler göndersin. Anladınız mı beni? Yani negatif hangi büyücüye giderseniz işiniz olmaz. Sonra da diyorsunuz ki paramızı yediler. Hayır. Benim ben, eğer ben öyle bilinçsiz büyü yapıyorumsa, tutmuyorsa millette niye tutuyor? E burada tutanlar var. Çıksınlar yazsınlar. Hemen o tutanlar da nasıl tutuyor? Aynı büyünü yapıyorum. Demek ki burada mutlaka pozitif enerji lazımdı. İnam lazımdı. İlla ki tutacak. Gecikse de tutacak. Ama onu geciktiren sizsiniz. Anladınız mı beni?